Uçurma videosu istiyorlar birileri. Bir de böyle sizi videosuz bırakmayayım dedim. Gördüğünüz gibi kuşlarımızı da uçuruyorum. İçinde 2-3 uçmayan var. Onlar da hepsini indiriyor. Bir şu vardı çatıdaki. Bir de şurada bir acemi var. Gözüküyor mu? Arap. O da uçturmuyor. İçlerinde daha bir tane var. Alan dirisi. Herhalde şu öndeki uçan. Gördüğünüz gibi. Ben böyle kuşları çok seviyorum. Havada alabula, yerde tipli. Hem uçucu hem de süs olarak besliyorum ben bunları. Evet, şunları da uçuracağım. Şunları da orada bekliyor. Nereye kayboldu? Heh. Kuşlar bayağı bir fırlıyor ki. Heh, şuradalar. Bir aşağı iniyorlar, bir yukarıya uçuyorlar. Bunlar bir şekilde uçuyor. Bildiğiniz gibi benim eski gökler de içinde, yani gökten çakmaklı. Onlar buluta giriyordu. Uf, atmaca daldığından beri kuşlar aynısı eskisi gibi değil. Ah, ıslık çalacaktım. Oruç olduğumu <laughs> unutuyordum neredeyse. Bakın kuşlar gitti. Arkaya, okulun oraya kadar gidiyorlar. Kuşları görmek için telefonunuzun aydınlığınızı sonuna kadar açın. Güvercinler öyle gözükür. Ah, eskiden de aynı böyleydi. Takla güvercinlerim de vardı o zaman. Ah ah.
Ama olsun. 15. Bu ayın 15'inde Türkiye'ye gidiyorum. Orada size kuş kümeslerimi neyimi tüm tanıtırım. Orada her şey yapılıyor. Burada böyle pek imkanım yok. Arabam yok, atım yok. Yemciler de ta uzaklarda. Gördüğünüz gibi şunları diyordum. Bunlar güvercinlerimi uçurmuyor. Allah'ım yarabbim ya, kuşları götürdüler, şuna bak. 2-3 tanesi geldi, öbürleri kayıp. Yok, burada da yok. <coughs> Ah, ya kuş. Aha, burada iki var herhalde. Aynen. İki arkada var, iki burada var. Ha yok, bunlar daha deminki gelenmiş. Oh. İşte bakın, bunun için çekmiyordum. Güvercinleri, postalar. Biraz arkaya gitsinler. Oralarda uçmaya başlıyorlar. Yani 3 dakika burada uçuyorlar. Gerisinde arkada. Bakın gözükmüyorlar. Hiçbir yerde yoklar. Oralara yok. Oralara. Hayır, orada değiller. Allah Allah. Heh, biri orada uçuyor. Kuş mu o? Siyah bir şey uçuyor da orada hızlan. Kırlangıç. Vay şerefsiz. Herhalde bu kadar olacak. Güvercinler geri gelmiyor. Buluta da girmemişler. Nerede uçuyorlarsa. Şu da kalkmadı. Dediğim gibi şunları da şey yapıyorum. Ben her güvercinimden böyle yapıyorum. Gel gel gel. Gel oğlum, gel. Bakın ben her güvercinimden böyle yapıyorum. Güvercinler uçuruyorum. Onlar da izliyor. Ve kalmaz bir hafta, 1,5 haftaya uçarlar. Yeme düştüler ama dediğim gibi anne baba bir hafta sonunda daha bakıyorlar. Şunun rengi bayağı hoş çıktı. Gel oğlum. Bu da dişi de güzel bir renk de ben bunları özleyeceğim çünkü Türkiye'ye götüremiyorum.
Yani bunları siz unutun millet. Son görmeniz olabilir. Yani haftaya da gelir bir video. O zaman kuşların hepsini kümeste bırakıp orada teker teker çekeceğim. Bana hatıra olarak. Evet. Kendinize iyi bakın. Bay bay.